Unutmayın ki ey müminler, sizler birbirinizin velisi olduğunuz gibi onlar da birbirlerinin velisi ve dostudurlar. Onlar arasında da karşılıklı velayet ilişkileri vardır. Birbirleri adına karar alırlar ve birbirlerinin kararlarını, yasalarını uygularlar. Kafirlerin müminlerle, müminlerin de kafirlerle asla bir velayet ilişkileri olamaz. Akraba bile olsalar müminle kafir arasında bir dostluk, bir velayet ilişkisi yoktur. Müminlerin velileri, valileri, idarecileri, karar mercileri ancak kendileridirler ve kendilerinden olanlardır. Hal böyleyken فَتَرَى الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يُسَارِعُونَ ف۪يهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَى أَنْ تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ فَعَسَى اللّٰهُ أَنْ يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ أَوْ أَمْرٍ مِنْ عِنْدِهِ فَيُصْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ نَادِمِينَ. Kalplerinde hastalık olanların bize bir felaket gelmesinden korkuyoruz diyerek onlara koştuklarını görürsün. Kafirlere koştuğunu görürsün. Olur ki, umulur ki Allah müminlere bir zafer verir veya katından bir emir getirir de kalplerinde gizlediklerine içleri yananlardan olur onlar. Evet, kalplerinde şüphe ve nifak hastalığı bulunan bir kısım zavallıları görürsün ki onlarla dost olma ve yardımlaşma konusunda yarış yapmaktadırlar. Kalbinde hastalık bulunan münafıklar, Yahudi ve Hristiyanlarla dostluk kuracağız, onların gönüllerini kazanıp gözlerine gireceğiz diye koşturup duruyorlar. Başımıza bir iş gelmesinden korktuğumuz için onların işlerine yarayacak tavırlarda bulunmak zorundayız diyorlar. Ne olur ne olmaz. Zaman değişir, devran döner de bu kafirler Müslümanlara karşı galip bir konuma gelebilirler. Müslümanlara verecekleri zararlar bize de dokunabilir. İyisi mi onlarla da iyi ilişkiler kuralım. Onların gözüne girecek tavırlar sergileyelim diyorlar. Müslüman olduklarını iddia ettikleri halde, Müslüman görüntüsü sergiledikleri halde, Müslümanlarla beraber olduklarını iddia ettikleri halde, geleceklerini garantiye alabilmek için Müslüman olmayanlarla, düşmanlarla işbirliği içine girerek çıkarlarını ön planda tutuyorlar. Sanki bu tavırlarıyla bu adamlar şunu söylüyorlar: Bizler aslında Müslüman değiliz. Biz aslında sizlerdeniz. Biz bir menfaat maksadıyla Müslüman görünüyoruz. Bir menfaat elde ederiz diye buradayız. Menfaatlerimiz icabı Müslümanların arasındayız.
Ama ne olur ne olmaz. Belki bir zaman felaketiyle karşı karşıya kalırız da Müslümanların arasında bulunuşumuzdan ötürü zarar ederiz diye bir korkumuz var. Onun için İslam karşıtı güçlerle de iyi geçinmek zorundayız. Yani bunlar kazandığında da biz kazanmış olalım, onlar kazandığında da biz kar etmiş olalım diyorlar. Yani İslam mutlak haktır. Allah'ın dini, Allah'ın dedikleri mutlak doğrudur diye biz buradayız demiyorlar da ne olur ne olmaz diyerek tereddüt içinde hareket eden, menfaatlerini kıble edinen münafıklar anlatılıyor. İşte şu anda da Müslüman olduklarını iddia ettikleri halde, Müslümanların arasında göründükleri halde ehli kitabın, kafirlerin gözüne girebilmek için onlardan gelebilecek tehlikelere karşı kendilerini sağlama alabilmek ve onlarla vela ilişkileri kurabilmek, onlarla bir olup irticayla, İslam'la mücadelede ortak tavırlar geliştirmek için koşturanları görüyoruz. Bakın bu tür münafıklar için buyuruyor ki Rabbimiz, umulur ki Allah katından müminlere bir fetih, bir zafer getirir de desteklediği müminleri kafirler karşısında üstün bir konuma çıkarır da bu münafıklar Allah düşmanlarına karşı içlerinde besledikleri şeylerden dolayı pişmanlık duyarlar. Belki böylece Allah hakkında, Allah'ın dini hakkında, Allah'ın güç ve kuvveti hakkında girdikleri bu yanlış düşüncelerinden ötürü vicdanları sızlar hale gelirler.